Alişan, koronavirüs sebebiyle yaşamını yitiren kardeşi ve aynı zamanda menajeri olan Selçuk Tektaş'ın mezarını vefatının 40. gününde ziyaret etti. Alişan'ın annesinin ziyaret sırasındaki feryatları yürek dağladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi ve aynı zamanda menajeri olan Selçuk Tektaş, koronavirüse olmuş ve entübe edilmişti. Tektaş yoğun tedavi sonrası ise hayatını kaybetti. Kardeş acısı yaşayan Alişan, ardından ikinci kez ölüm haberi ile yıkılmıştı. Şarkıcının kuzeni Ozan Ebcin de Tektaş'tan 8 gün sonra hayatını kaybetmişti. Zor günler yaşayan ve bulduğu her fırsatı kardeşinin mezarında vakit geçirerek değerlendiren Alişan, kardeşinin 40'ında da oradaydı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, diyen Alişan, Selçuk Tektaş'ın mezarındaki çiçeklerin fotoğrafını Instagram'dan, 40 notuyla yayınladı. Feriköy mezarlığında Selçuk Tektaş'ın 40 mevlidi vardı. Tüm aile bireyleri ve Selçuk Tektaş'ın sevenleri oradaydı. Alişan'ın üzüntüsü yüzünden okunuyorken anne ve babası da ayakta durmakta güçlük çekti. Alişan'ın annesinin feryatları ise yürekleri dağladı. Alişan'ın üzüntüsü yüzünden okunuyordu, anne ve babası da ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Eşi Buse Varol da orada eşinin yanı başındaydı. Bir süre kardeşinin kabrini suladı. Bu sırada Alişan'ın annesinin feryatları yürekleri dağladı. Ünlü sanatçımız Alişan'ın kardeşine Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.